Naltılı'dan herkese merhaba. 28 Mayıs 2025 Çarşamba İstanbul At Yarışı tahminleri birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkese abone olursa çok mutlu olurum. Açıklama kısmına İstanbul Bülteni'nin Excel ve PDF formatlarını ekleyeceğim. İndirip inceleyebilirsiniz. Ayrıca ortak kupon yapacağım. Onları da linklerini eklerim. Oradan ortak olabilirsiniz. Tabii farklı bahis türlerine de yönelebilirsiniz. 10 koşu zor bir program var. Tek bulmanın yani neredeyse tüm yarışlarda bir tek kıtlığı var açıkçası. Ben inandığım bir safkana şans vereceğim. Özellikle ikinci altılı ganyanda. Birinci altılı ganyanla alakalı da düşündüğüm en mantıktaki söyleyeceğim. Ama tabii ki kendi tekiniz varsa mutlaka onu değerlendirin derim. Çünkü zor bir yarış, zor bir program. Cazip bir program gibi gözüküyor. Tercihler tabii ki sizde. Ben safkanlardan bahsederek devam edeceğim. Günün birinci koşusu Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre sentetik pistte mücadele edecek. Bu arada yeni aboneler için bültenden çok kısa bahsedeyim. Buradaki jokey'in puanı jokey'in son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarına göre elde etmiş olduğu bir puan. Buradaki kısımlarda zorluk o koşuda koştu rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanını. Form o koşudaki formu. Kiloya göre performans bu performansı bu kiloyla ne kadar yapardı onu gösteriyor. Buradaki derecelerse bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı onu gösteriyor. Hangi pistte, hangi pist durumunda ve şehirde ise o bu mesafe şeklinde düşünebilirsiniz. Böyle bir bültenim var. Son derece de faydalı olduğunu düşünüyorum. Bana çok faydası var. Sizlere de oluyordur diye tahmin ediyorum. Birinci koşu Maiden 3 yaşlı Arap tayları 1200 metre sentetik pistte mücadele edecekler. Küçük oynuyorsanız 3 tay önereceğim. Geniş oynuyorsanız 2 taydan daha bahsedeceğim. İlk şans 7 numaralı Tayko Tay'da ilk yarışında 27 performans 1.20 içerisinde bir derecesi var. Ancak bu safkan bu yarışında viraj üzerinde başına gelmedi, kalmadı. Düzlüğe çıkınca da Selim Kaya hiç ellemedi zaten safkan, hiç üzmedi. Bence gelecek adına iyi bir şey yaptı. Belki o günkü bahis türleri için kötü bir şey yapmış olabilir ama bence Tay'ı bayağı bir korudu. Hiçbir şey yapmadı yani ama bayağı eşkali güzel, akışı güzel, iyi bir safkana benziyor zaten. Taykut temsilcileri de iyi başladı. Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Ben 7 numaralı Taykutay'ın yani hem bir virajda bariyerlere çarptı hem bir Akın Sözen'in tayı geldi çarptı vesaire. Bayağı bir zorlandı vesaire. Bayağı aksiyonları bozuldu yani. Normalde koşuyu devam ettirmesi bile mucize bence. Ona rağmen güçlü kaliteli bir safkan, dolayısıyla 7 numaralı Taykutay ben de ilk şansta. En ciddi rakip 6 numaralı Serhun Efe, ilk yarışı 30 performans 1.20 içerisinde derecesi var. Müslüm Çelik'le start alıyor. Tekrar devam ediyor. Tam bir çim pedigresine sahip. İlk yarışında da içten güçlü ataklar yaptı. Güzel eşkalli, güzel akışı olan bir safkan. Aksiyonları güzel. 6 numaralı Serhun Efe'nin de en ciddi rakip olacağını düşünüyorum. 5 numaralı Özmen Tay, bu safkanın da son koşusu 33 performans. Sentetikteki 1.23 derecesi bir tık derece olarak kötü gözükse de yani pedigrisi çok iyi. Biçer, Derin Sultan. Derin Sultan çok başarılı bir kısraktı. Adem Aslan'la devam ediyor. Güzel eşkalli bir tay.
Dolayısıyla da şanslı olabilir. Küçük oynuyorsanız bu 3 sayı önereceğim. Geniş oynuyorsanız 8 numaralı Cavidan Hatun son iki yarışı 30 civarı performans. Çim'deki derecesi 1.20 içerisinde ve bunu bir apranti ile yapmış. Şimdi Mehmet Kaya ile koşuyor. Dolayısıyla şanslı bir konumda olabilir. Son olarak da 3 numaralı Gümbürhan bu safkanda ilk yarışında biraz startı ağır aldı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 2-3 boy kadar oyalanmıştı. Yani en azından adaptasyon anlamında söyleyeyim. Burada geç çıkış olarak belirtilmemiş ama Safkan yarışa biraz adaptasyon sıkıntısı yaşadı. Bunu yaşamazsa bir gümbür gümbür temsilcisi zaten. Ali Yıldız'ın devam ediyor olması dikkate değer. İdmanda fena gözükmüyordu. Bir koşu daha görmek lazım. Yani bu kadar yarışa adapte olamayıp da yine 29-30 civarı performans elde etmiş olması dikkat çekiyor. Dolayısıyla yazılabilir. 7-6-5 öncelikli, 8-3'te rakipleri olacak. İkinci koşu 15 handikap 4 yukarı Araplar 2100 metre sentetik pistte mücadele çekler. Burada 5 isim öncelikli, 2 safkan daha geniş oynayanlar için sıralayacağım. Sizler bütçenize göre değerlendirebilirsiniz. İlk şansı 4 numaralı editöre vereceğim. Bir Vedat Abiş upgrade aldığını görüyoruz. Yani son koşularına nazaran çok daha iyi bir jokey Vedat Abiş'le start alıyor. Bir Arap atı da olduğu için özellikle benim dikkatimi çekiyor. Bunu her zaman söylüyorum. Eski aboneler bilirler. Vedat Abiş'in Arap atlarıyla alakalı etkisini sürekli söylüyorum. Son 4 yarışında da 50-60 arasında güzel performansları da var. Derece olarak da baktığımda Bursa'da 2.23, Bursa hızlı pist. Tamam. Diğer pistlerde 2.26, 2.27'lerde, İzmir'de yine 2.25 netlik güzel bir derecesi de var. Bu safkan zaman zaman etkili koşabiliyor ama biraz şanssızlığını kıramıyor. Bu kez iyi bir jokeyle bence bunu kırabilir. İlk şansı ona vereceğim. Son koşuda güçlü gelmişti sonlarda. 3 numarada Baran Reis en ciddi rakibi, genel performans bakımından grubun ortalamanın üzerinde safkanlarından birisi. Tek dezavantajı aprantisi olacak. Derece olarak baktığımda 2.26'larda koşan bir safkan. Yine 2.24-12'lik çok güzel de bir derecesi var ama bu safkan işte bir günü bir gününü tutmuyor. Bazen çok iyi, bazen çok kötü. Dolayısıyla da bir acaba dedirtiyor ama uzun mesafe bir Karagöz'ün temsilcisi olması uzun mesafe sevdiğini zaten gösteriyor ki performanslarında da bunu göstermiş. Uzun da iyi performanslar yakaladı. Aprantisi ilk kez biniyor. Bir dezavantaj ama yine de bence en ciddi rakip olacak. Üçüncü sırada 1 numaralı Gamze'nin Can var. Genel performansları çok iyi. Son koşusu çim pistte 2.24 içerisinde. Evet, kısa mesafeli, biraz yumuşak ve Bursa'da yapılmış bir derece bu. Ama sentetiğe de baktığım zaman 2.26 2.27'lik dereceleri var. Dolayısıyla da şimdi daha iyisini yapabilir bir ayağa bakan temsilcisi. Salih Çelik giderse Gamze Limcan 3. sırada. 5 numarada Diatome son koşusu fena değildi. Bayağı toparlandı. Son 3 yarışında 50 civarı performansları var. Biraz vasat bir form durumunda. Performans olarak da 50'lerde kalmış ama bence etkili olabilir. Çünkü sentetikte 63 performans 2.26'lık içerisinde bir derecesi var. Bir de 7 boy startta kaldı yarışta. Biraz start problemi var. Bu kez Ahmet Çelik gibi son koşularından çok daha iyi bir jokey biniyor yani. Bu safkanın da ciddi bir birinci artısı olduğu için ve son koşularında toparlanmış olduğu için şanslı olabileceğini düşünüyorum. 7 numaralı Sürgün Kral'dan da çok ters bir yarış bekliyorum. 48 günlük aradan bence çok iyi hazırlıklarla geliyor.
Geçtiğimiz dönemde 60 üstünde 70 civarı performansları vardı. Kalite olarak çok iyi bir safkan. Belki de grubun en iyisi. 2.24 içerisinde sentetik uzun mesafedeki derecesi de oldukça dikkat çekici. Ben aradan çok iyi geldiğini düşünüyorum. Dolayısıyla da tehlikeli olacaktır. Bir çizgi çekiyorum. Bu koşu zor bir yarış. 8 numaralı Mert At'la burada 6 numaralı Güzel Günler'e ekleyebiliriz. Güzel Günler'in normalde kazanacağını pek düşünmüyorum. Çok beğenmedim yani idmanını falan da. Ama yani Mert At'ı yazarken onu da yazabiliriz. Çünkü bu safkanla bir Kaysbert temsilcisi, kapalı kutu yani hiçbir şey yapmıyor ama işte Kaysbert yani 49 günlük aradan geliyor. Nasıl koşacağız? Soru işareti. Dediğim gibi burada küçük oynarsanız 5 safkana geçebilirsiniz ama hepsini de yazabilirsiniz. 4, 3, 1, 5, 7 çizgi 8, 6. Hepsine kadar götürülebilecek zor bir yarış. Üçüncü koşu şartlı 5 mücadele. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik pistte koşacaklar. Öncelikle 4 isim önereceğim. Arkasına da 2 safkandan daha bahsedeceğim. İlk şansı 3 numaralı Ballerina veriyorum. Son koşusu Kabakum pistte 1.33.92 içerisinde çok güzel bir derece. Kabakum için çok iyi bir derece ve 61'de performans elde etti. Son 3 yarışında da performansını gitgide arttırıyor. 1.31 sentetiklik derecesi var. Gökhan Kocakaya ile devam ediyor. Artan bir formu var. Kaliteli bir isim. Dolayısıyla ilk şans 3 numaralı Ballerina'da. En ciddi rakip 1 numaralı Siyan. Bu safkanın da her yarışta başarılı koştuğunu neredeyse söyleyebiliriz. 60-70 civarı performansları var. 1.30-19'luk grubun en iyi derecelerinden birine sahip ve Özcan Yıldırım'la devam ediyor. Dolayısıyla bu onu en ciddi rakip haline getiriyor. 2 numaralı Madrigor bu safkanın son 3 yarışı 50-60 civarında. Son sentetik yarışı Antalya'da 1.31-85. Bir tık rakiplerinin gerisinde gibi gözükse de derece bakımından yine de yüksek performansları, iyi form durumu ve son koşudaki ben akışını falan bayağı beğendim. Bekir Mert Mırık'la start alacak. Şanslı olabilir. 5 numaralı Last Symphony bu safkanın da genel performansları hiç fena değil. 1.30 içerisinde derecesi var. İdmanın da bence en iyisi. Yani eşkal olarak zaten çok iyi bir safkan ve Vedat Abiş'le start alıyor. Ben çok ters bir yarış gelebilir diye düşünüyorum. Belki de favorilerden çıkar, onu da bilmiyorum ama bence Last Symphony iyi koşacak gibi gözüküyor. Bir çizgi çekeceğim. 6 numaralı Shearford genel kalitesi performansı iyi. 1.30 içerisinde çimde bir derecesi var. Sentetikte 1.30 1.5'larda geziyor Mehmet Kaya ile. Sıralama dahilinde sürpriz arıyorsanız ki gelebilecek bir performans durumuna sahip. Kalitesi sürekli performans koyuyor. Bir de 4 numaralı Firewood. Bu safkanda 1.31'in diplerinde derecesi var. Ali Yıldız'la şans kovalayacak. Sıralama dahilinde eklenebilir. 3, 1, 2, 5 öncelikli isimler. 6 ve 4 de yani kapatmaya götüreceksiniz ekleyebileceğiniz isimler. Dördüncü koşu meydan 3 yaşlı Arap tayları 1200 metre sentetik pistte mücadele edecekler. Yani birinci altılı ganyanda tek kıtlığı inanılmaz fazla. Yani ikinci altılıda da o kadar her taraftan tek fışkırmıyor ama birinci altılı ganyan içinde bence en mantıklı tek olabilecek isim bence 7 numaralı Trilya Kartalı. Tek yarışında 34 performans, 1.20.5'luk derecesi var. Güzel eşkalli, Baba Mevlüt, Kısak Baba Demir Kazık. Yani pedigri olarak da gayet iyi. Ahmet Çelik'le start alıyor. Biraz dış kulvar dezavantajı var ancak rakiplerini ben uygun görüyorum 7 numaralı Trilya Kartalı'nın ve eşkal olarak bayağı güçlü bir safkan gibi gözüküyor. Rakiplerine de cevap veriyor. Dolayısıyla 7 numaralı Trilya Kartalı bence risk edilmesi gereken isim birinci altılı ganyanda.
Başka bir tekiniz varsa yanına önereceğim isimler öncelikle 3 rakip. Daha sonra da daha genişler için 2 tane daha safkan. Tabi bunlar aynı zamanda farklı bahis oranlarına da değerlendirilebilecek isimler, öyle de söyleyeyim. 8 numara Semra Kaya genel performansı gayet iyi. Çim'de 1.19.98'lik güzel de bir derecesi var. Mehmet Kaya ile start alıyor bu kez, yani Apranti'ye nazaran daha da iyi bir jokey. Dolayısıyla da şanslı olabilir. 6 numaralı Serpençe'nin ben son koşusunu beğendim. 1.21 içerisinde sentetik çok aşırı iyi bir derece olmasa da ben sonlardaki gelişini beğendim. Vercan Çankaya ile devam ediyor. Şanslı olabilir. 4 numaralı Gringo'da o ilk tek yarışında 30 performans 1.21.03'lük bir çim pist derecesi var. Evet, bu safkanda derece olarak bir tık rakiplerinin gerisinde gibi gözükse de ben eşkal olarak fena bulmadım ve bir kez koştu sonuçta, bir çıkış yakalayabilir. Bir çizgi daha çekeceğim. Daha geniş oynuyorsunuz. 10 numaralı Sevda Şampiyonu ve 1 numaralı Abzer Baba eklenebilir ama dediğim gibi yani en mantıklı tek bence 7 numaralı Trilya Kartalı gibi gözüküyor bu yarışta. Ben de ortak altıda onu tek tercih edeceğim. 5. koşu şartlı 5 mücadele. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim pistte mücadele edecek. Dişi tayları göreceğiz bu yarışta. 4 safkan arasında geçmesini bekliyorum. İlk şans 3 numaralı Ayser'e kıza vereceğim. Bence kalite olarak zaten performansı da yansımış. 56 performans 1.19.12'lik müthiş bir derecesi var. İlk şanstan onu vereceğim. Gökhan Kocakaya ile start alıyor. En ciddi rakibi 2 numaralı A Hatun. Yani şu A Hatun olmasa belki Ayser'e kızı tek değerlendirebilirdim yani. 1.18 içerisindeki derecesi dikkat çekici ve Vedat Abiş'le devam ediyor. Yani Vedat Abiş'in de tercihi bu yönde mi yoksa Ekürü'nün mi tercihi bu bilmiyorum ama A Hatun da çok iyi bir performans koydu son yarışına. 1.18 içerisinde Vedat Abiş'le devam ediyor olması. İki safkanı çok şanslı. İkisinde kumaşı çok iyi. Üçüncü sırada 8 numara Demre'nin kızı. Ben ilk yarışını çok beğendim. Yani 800 çimde Bursa evet biraz hızlı bir pist ama ben yani sanki yarışa yeni başlamıştı. Sonlarda tekrardan bir arttırdı yani. Son 200'lerde tekrar güç temposunu biraz daha arttırdı. Ben gerçekten farklı bir kumaşı olduğunu düşünüyorum ve idmanda da çok başarılıydı. Bir Tamerinoğlu temsilcisi, benim Tamerinoğlu temsilcilerini sevdiğimi biliyorsunuz. Anne Demre güzel de bir eşkali var. Özcan Yıldırım'la da start alıyor. Şanslı görüyorum. Bir de 4 numaralı Efsane Hanım. Yani yazıp yazma konusunda bayağı gittim geldim. Derece olarak biraz rakiplerin gerisinde ama sonlarda o etkili ataklarını beğendim. Yani bayağı güçlü geliyordu. Yarışa böyle başlangıçta böyle bir aralarda kaldı. İşte böyle sertlik yaptı vesaire ama düzlüğe çıkıldıktan sonra son 200'lerde çok güçlü geldi. Dolayısıyla da ilk yarışıydı ve daha da tecrübelendi. Daha da performansını arttırabilir. Dolayısıyla da bence bir şans verilebilir. 3, 2, 8, 4 sıralamasını önereceğim bu yarışta. 6. koşu 14 handikap 4 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik pistte koşacaklar. 5 isim arasında geçmesini bekliyorum burada. İlk şansı 6 numaralı Durusu Bey'ine vereceğim. Son performansları oldukça iyi. 50-60 civarında. Sentetikte 1.34'ün diplerindeki derecesi çok dikkat çekici ve çimde de 1.32 içerisinde ki bunu iyi safkanlar yapar. Biraz form olarak vasat olmasaydı belki de tek aday olabilirdi. Ercan Çankaya ile devam ediyor.
İlk şansı 6 numaralı Durusu Bey'ine vereceğim. En ciddi rakip 11 numaralı Golazzo. Onun da son koşusundaki performansı 61 performans ve sentetikte uzun mesafedeydi tabi ama yine dereceler 1.35'lerde kalmış. Güzel dereceler. 35-36 içerisinde sıkışmış güzel istikrarlı safkanlar. Böyle safkanları ben beğenirim. Sürekli performans var. Ali Kaçmaz da start alacak tabi, Ercan Çankaya'nın tercihi. Bence ben de olsam diğer safkanı tercih ederdim ama bu safkan da formda geliyor ve güçlü bir safkan 11 numaralı Golazzo. Daha sonrasında 3. sırada 2 numaralı Mengisoy diyeceğim. Genel performansları bence yeterli. Sentetikte 34 içerisinde derecesi var ve Vedat Abiş'le koşuyor bu kez. Bir kez koşmuştu ve 35 içerisinde tamamlamışlardı. Bence yeterli. Bu kez safkanı tanıdı. İdmanda da çok iyiydi. Bence bu 60 günlük arada çok iyi hazırlıkları var. Yani hiç son koşusundan sonra hiç ara vermeden çalışmanın devam edip 60 gün ara vermesi. Ben kesinlikle koşu seçtiklerini ve güzel hazırladıklarını düşünüyorum. 2 numaralı Mengisoy oldukça şanslı görüyorum. 4 numaralı Mavi Şafak grubun en kaliteli isimlerinden bir tanesi. Biraz hazırlıkları bana eksik gibi geldi. 90 günde biraz daha fazla çalışma olabilirdi. Ayhan Kurşun'a start alıyor ama kalite olarak çok iyi. Yani 62 performans pek görmeyeceğimiz bir performans. Tek sentetik yarışında Ocak ayında 35 içerisinde tamamlamıştı. Grubun kaliteli isimlerinden biri olduğu için ve Ayhan Kurşun'a start aldığı için idmandaki görüntüsü de gayet iyiydi. Yani eksik işlerine rağmen şans verilebilir diye düşünüyorum. Son olarak da 5 numaralı Boğuşlu 1.35 içerisinde derecesi var. Şurada 41 performans. Son yarışında biraz sert gruplarda koşu olmasından dolayı bir çarpı atılabilir. Geçtiğimiz dönemde de 35 içerisinde dereceleri yapmış bir safkan. Son bir önceki yarışında da yaptı. Son koşusu çim pistte başarılı olamadı ama sert bir gruptu. Dolayısıyla da şans verilebilir diye düşündüm. 6, 11, 2, 4 ve 5 sıralamasını önereceğim. 7. koşu 15 handikap mücadele. 3 yaşlı İngilizler 2100 metre sentetik pistte mücadele verecekler. Bu yarışta da 5 safkana şans vereceğim. 4 numaralı Quantum Quake'le başlayacağım. Son koşusu 61 performans olan rakiplerin önünde ve formda geliyor yarışa. 2.11.74'lük çok güzel de bir derece var. 2.11'ler bu koşuda iyi ve genelde birçok safkanda 2.11'ler içerisinde. Vedat Abiş'le koşuyor. Ali Kaçmaz'a nazaran daha iyi bir jokeyle şimdi start alacak. 4 numaralı Quantum Quake ilk şansta. En ciddi rakip 1 numaralı Tezgahtar Nebahat genel kalite olarak çok iyi bir isim. Sentete ilk kez çıkacak olması bir soru işareti. Ancak ben bu safkanın yapacağını düşünüyorum. Yani Yufra'yı zaten yapıyordu. Kısak Baba'da Kaneko güzel bir kanı var. Bunu yapabileceğini gösteriyor ve 70 günlük arada bence güzel hazırlıkları var. Şanslı gördüğüm bir safkan olacak. 3 numaralı Dr. Powers bu safkanın biraz mesafe anlamında eksik. Yani Good Curry Royal Abjar zaten pedigree biraz belli ediyor ama yine de derecesi 2.11.55 yani son uzun kumunda. Belki bu kez daha da idare edebilir ve performansını, nefesini biraz daha açtıysa belki bu koşuda da şanslı olabilir. 2 numaralı Vermitrex hem ekürü avantajı var hem 50-60 civarı performansları var. Dereceleri 2.13'lerde kalmış ama ekürüsünün 2.11 içerisinde derecesi var yanlış hatırlamıyorsam Dragon Bora'nın. Evet, 2.11'de çim pistte derecesi var. Sentetikte de 2.11 ve uzunu da yapıyor. Çim'de 10'u var bu safkanın. Dolayısıyla da ekürler birlikte şanslı gözüküyorlar. Daha sonra da 6 numaralı JJ diyeceğim. Son koşu son iki yarışında da 2.11 içerisinde biri çim biri sentetik. Gökhan Bektaş'la devam ediyor. Dolayısıyla 4-1-3-2-6 sıralamasını önereceğim.
8. koşu At Yarışı Yazarları Derneği'nin koşusu kısa vadeli 3 yukarı İngilizler 2100 metre çim pistte mücadele edecekler. Aslında zor bir yarış ama ben 7 numaralı Alp Diron'un çimde farklı koştuğunu düşünüyorum. Zaten derece olarak 2.08.98'i falan var. Son yarışta 90 üstü 100 civarı. Derece olarak çok iyi ve çimde farklı koştuğunu düşündüğüm için Gökhan Kocakaya son yarışında tamamen bir jokey hatasıyla kaybetti. Gökhan Kocakaya çok içerilerde kaldı vesaire. Beni de o gün tekimdi yine Alp Hero ve maalesef yatırmıştı. Çok yavaş giden tempolara rağmen hem dışarı çıkamadı hem aralarda kaldı vesaire. Bence jokey hatasına kaybedilmiş bir yarıştı. Uzun mesafe çimde bu kez farklı koşacaktır. Kapanmamasına inşallah özen gösterir Gökhan Kocakaya. Bu koşuyu ben kazanmasını bekliyorum. Yani diğer rakiplerin çoğu ya kısacı ya sentetik pisti daha çok seviyor. Dolayısıyla da ben Alp Hero'nun uygun rakiplerde bulduğunu düşünüyorum. Tam, tam bir çim atı uzun mesafe için. Tam bu mesafelerin atı yani kazanmasını bekliyorum. 9. koşu satış 3 mücadele 3 yukarı İngilizler 2100 metre çim pistte mücadele edecekler. Bu yarışta da 4 safkan arasında geçmesini bekliyorum. İlk şans 2 numaralı Jean Bolt'ta. Son performansları biraz rakiplerin gerisinde gibi olsa 90 üstü performansları var. 2.10 ve 2.09'luk güzel dereceler var çim pistte. Ayhan Kurşun'la start alıyor. Daha önce de defalarca bindi. 4 numaralı Neurosurgeon son koşusu 90 performans. Çok yumuşak pistte 2.12 bence gayet iyi bir derece yumuşak pist için. Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Son koşularından çok daha iyi bir jokey. Dolayısıyla da 2.10'luk dereceleri de var. Şanslı görüyorum 4 numaralı Neurosurgeon'ı. 6 numaralı Gracias Senior biraz sanki hani kısa orta mesafe atı gibi gözükse de uzundaki denemeleri fena değil bu safkanın. Son çimi 2.09.94 Bursa'da. Sentetik'te 2.10'larda derecesi var. Çimi de çok iyi bir şekilde yaptı ve bence uzunu da yapabilen bir safkan. Dolayısıyla 6 numaralı Gracias Senior Özcan Yıldırım idaresinde şanslı görüyorum diyebilirim. Son olarak da 1 numaralı Javinger diyeceğim. Tamam, son koşuların tamamı neredeyse kum pistte ve sentetik pistte yapılmış olsa da çimi de yapan bir safkan. Çimde de koşu kazanmışlığı var. İstanbul'da yumuşak pistte 2.10 içerisinde derecesi 85 performansı bunu gösteriyor. 38 günlük aradan fena gelmiyor. Biraz kilo dezavantajından dolayı işte dereceleri son dönemde biraz kötü gözüküyor ama Mehmet Salçelik idaresinde de şans verilebilecek bir isim kalitesiyle yani 2-4-6-1 sıralamasını önereceğim. 10. ve son koşu Maiden 3 yaşlı Arap tayları 1200 metre sentetik pistte koşacaklar. 2 tekli oynayanlar ya da Alp Hero'yu tek geçmek istemeyenler için 1 numaralı Akgün'a tek yazılabilir. Son performansı çok iyi. 47 performans. Bir Taykut temsilcisi, güzel bir kanatlı var. Erhan Aktuğ ile devam ediyor. Derecesi 1.21.18. Yakın dereceli isimler var. Performansı yakın isimler var. Ve Maiden sonuçta bu yarışta. Dolayısıyla da sürprize de açık bir yarış aslında ama 1 numaralı Akgün'a risk edilebilir. Hani Alp Hero ile arasında bayağı bir gittim geldim diyebilirim. Sonrasında daha tecrübeli, daha çimi daha çok sevdiğini düşündüğüm için Alp Hero'nun farklı koşacağını düşündüm. Son koşuda jokey hatasına kaybettiğini düşündüğüm için Alp Hero'yu tercih ettim. Ama Akgün anında bence bir kumaşı var.
Ve derecesi, son performansı çok iyi. Tabi rakip noktasında sıralama olmaksızın hızlıca diğer safkanlardan bahsedeyim. 2 numaralı Arap İbo 1.21 içerisinde derecesi var. 31 performans. Özcan Yıldırım tercihini görüyoruz. Bir Fatiha temsilcisi şanslı olabilir. 4 numaralı Darwin biraz derece olarak rakiplerinin gerisinde olsa da 41 performansı var. Ali Kaçmaz'da devam ediyor. 6 numaralı Murat Day 6 numaralı Murat Day'da 1.21.95'lik bir derecesi var. 22 performans. Yani fena bir tay değil. Tek yarışı tabii daha tecrübesiz Ercan Çankaya ile şanslı olabilir. Kısrak Baba Turbo yani pedigrisi fena değil. İdman görüsü fena değil. Şanslı olabilir. 7 numarada Özgün Alp çok güzel eşkalli bir safkan. Özgün Alp Kısrak Baba Tameroğlu pedigrisi çok dikkat çekici ve Müslüm Çelik'le start alıyor. Çok ters bir yarış gelebilir. Kapalı kutu bir isim ama ben iyi bir yarış bekliyorum bu 7 numarada Özgün Alp'ten. İdman görüntüsü de iyiydi. 8 numarada Emine Kaya genel performansları iyi. Çim'de 1.21, sentetikte 1.22'lik bir derecesi var. Ali Yıldız'la start alacak. Son koşularına nazaran daha da iyi bir binici. Dolayısıyla da şansı olabilir. 9 numaralı Kayaların Sultanı bir annesi iyi bir kısrak. Yani Mayıs Altın güzel bir kısraktı. Şurada bir tane 43 performans 22 içerisinde derecesi var. Mehmet Kaya ile start alıyor. Yine kapalı kutu bir isim. Kazanır mı kazanmaz mı? Yani benim aslında biraz geri planda tuttuğum bir isim ama şans verilebilir. 10 numaralı Mevhide Hanım performansları yeterli. Çim'de 1.20'lik derecesi var ve Nevzat Avcı ile start alıyor. Son olarak 11 numaralı Shine 41 performans 1.20 içerisinde derecesiyle gerçekten eğer Akgünah kazanmazsa koşuyu zorlu bir hale getirecekler gibi gözüküyor. Ya bir numaralı Akgünah'a tek geçeceğiz ya da arkası 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11'de ihtimaller dahilinde olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama kısmına bülteni Excel PDF olarak ekliyorum. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Herkese güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.